Evet.
Böyle yapabiliriz.
Şöyle yapalım. İşte ortaya diken dedik ama naylon olduğu için.
Benim
Kezban teyze, biz şehidimizin mezarına çiçek diktik. Bayraklarını değiştirdik. Mezarın üstünü temizledik. Kenarlarını temizledik. Var mı yapmamızı istediğiniz başka bir şey var mıdır?
Sağ olun, Allah razı olsun. Hiçbir şey yok. Sağ olun. Allah razı olsun. Teşekkür ederim size.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Anneler gününüz de kutlu olsun teyzeciğim.
Sağ olun, sağ olun. Teşekkür ederim. Allah razı olsun hepinizden de.
Peki, teşekkür ederiz.
Ya sizi orada görünce mutlu oldum. Ne diyeyim başka, ne diyeyim? Allah razı olsun. Sizin de anneler gününüz kutlu olsun inşallah.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz teyzeciğim.
Bir şey bitti mi? Tamam mı?
bayraklar da güzelmiş.
Daha açmamışlar.
Vallahi güzelmiş.
Okunmuyor değil mi?
Yok. Sonra
Var vallahi.
iki tane de bundan yapalım.
Nerede oldu?
Buyurun buyurun. Hı.
Kenara
Başka.
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten hep solacak o bir.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Peki, Anneler gününüz de kutlu olsun teyzeciğim. Biz şehidimizin adına size anneler gününüzü kutlayalım.
Sağ olun, sağ olun. Teşekkürler olsun. Teşekkürler.
Tamam.
Kenarına bakayım hocam. Kenarına şunu.
Bir.
Hah, yoksa öbür türlü
Yanlış
Ben bakayım.
olmuyor.
görmedim hocam şöyle. Sarı ver.
Ben de sarı verdik. Ortadan bir çizik şeklinde yap. Zayıf adamsın sen.
Hocam biraz daha derin olur mu?
Başta iki tane var. O iyi, bu da su yakınmış.
Bu da iyiymiş.
Elhamdülillahi Rabbil alemin errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in.
Allah ileti ola.
Şey onun karşılığında şunu versene. Abi.
Kullanırsın. Şöyle. İşte şu kenarda açamıyorum.
Na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim.
İyiyim yavrum, sağ ol. Allah razı olsun. Elinize kolunuza sağlık.
Sağ ol teyzeciğim. Biz şimdi
Biz gidemezdik ama sizler vekilimizsiniz. Önce Allah sonra oraların emaneti size. Bizlere değil.
siz çıkamadığınız için biz sizin yerinize geldik teyzeciğim. Sıkıntı yok.
Allah razı olsun yavrum. Allah razı olsun. Şehitleri unutmadığınız için, bizleri unutmadığınız için Allah işinizi gücünüzü rast getirsin Rabbim.
Teşekkür ederiz teyzeciğim. Biz şimdi teyze çiçek diktik, gül diktik.
Mesele bu.
Etrafını temizledik mezarı. Size de şöyle gösterelim mezarı bir. Bakın şöyle.
Güzel olmuş yavrum. Güzel. Allah razı olsun.
Var mı başka yapmamızı istediğiniz bir şey var mı teyzeciğim?
Allah işin... Yok, Allah razı olsun. İşinizi rast gelsin yavrum.
Amin.
Hayırlı akşamlar.
Sağ olun.
Allah'a emanet olun.
Anneler Günü de kutlayın.
Anneler gününüz de kutlu olsun teyzeciğim bu arada.
Allah razı olsun. Sizin de ailelerinizin anneler günü kutlu olsun. Allah'a emanet olun.
Sağ olun.
Allah işinizi rast getirsin.
Teşekkür ederiz. Sağ olun teyzeciğim.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Allah devletimize, milletime zeval vermesin.
Amin.
Devletimiz dünya durdukça dursun.
Amin. Amin.
Şöyle yapalım. Bismillah. Doğru.
Gerek kalmadı ya.
Yok ne var ona eminim de.
Kaç
Bugün antrenör arkadaşlarımızla birlikte şehit mezarlarını ziyaret ettik. Burada Vefa Destek Grubu'na destek olmak için biz de arkadaşlarımızla, antrenör arkadaşlarımızla birlikte kronik rahatsızlığı nedeniyle ya da koronavirüs nedeniyle dışarı çıkamayan yaşlı ailelerimizin, şehit ailelerimizin ihtiyaçlarını gidermek için şehit mezarlarına gittik. Şehit mezarlarındaki Türk bayraklarını değiştirdik. Mezarları çiçeklendirdik. Temizliğini yaptık, bakımını yaptık. Aileler dışarı çıkamadıkları için de onları görüntülü arayarak hem beraberce dua ettik, hem hayır dualarını aldık. Hem de başka bizden yapmak istedikleri bir şey varsa diye onları sorduk. Böyle güzel bir etkinlik geçirdik.